Sevgili gençler, 2. Göktürk Devleti'nden devam ediyoruz. Şimdi en son nerede kalmıştık hatırlarsanız Göktürk Devleti 50 yıl kadar Çin esaretinde kalıyor ve bu esaretten sonra Kutluk Kağan önderliğinde yeni bir devlet kurulacak. Aslında burada bir ihtilal var, bir ayaklanma söz konusu ve Türklerin yapmış olduğu ilk ihtilaldir bu da. Bu da belki duymuşsunuzdur, Kürşat ayaklanması ya da Kürşat ihtilali olarak tarihimize geçmektedir. Kürşat yanındaki arkadaşlarını da çevrelerini de alıp Çin sarayını basmaya karar verir. Çünkü der ki bu bizim bağımsızlık anlayışımıza ters, bizim dedelerimiz geçmişte böyle yapmadı, kimsenin hakimiyetine girmedi, biz de bunu yapmamalıyız diyerekten Çin sarayını bir bastılar ve Çin'e karşı bir başkaldırı hareketi başlattılar. Ve bunun sonucunda tabii ki Kürşat ve 49 tane arkadaşı şimdi baktığımızda koca Çin sarayını bassa da kazanacak hali zaten yoktu. Ama burada büyük bir bağımsızlık örneği verdiler ve neticesinde Kürşat ve arkadaşları öldürüldü. Ama bunun akabinde Kutluk Kağan yani İlteriş Kağan önderliğinde yeni bir devlet kuruldu. Biz buna 2. Göktürk Devleti ya da Kutluk Devleti diyebiliriz. Kurucu kimmiş gençler? Kutluk İlteriş Kağan'mış. Şimdi Kutluk İlteriş Kağan devletin kuruculuğunu, öncülüğünü yapıyor. Başkent yine neresiydi? Ötüken'di ve bu dönemde başkenti Karakurum'a taşıyacaklar daha sonrasında. Ama devletin en parlak dönemi kuşkusuz kimdir? Bilge Kağan dönemidir. Şimdi Bilge Kağan, onun bir veziri var. Vezir Tonyukuk ki bu Türk tarihindeki en önemli vezirlerden bir tanesidir. Tonyukuk'la beraber ve kardeşi Kültigin'le beraber ülkeyi ne yapıyor? Bu dönemde yönetiyor ve devletin sınırları oldukça genişliyor diyebiliriz. Şimdi bu dönemde gençler bir de Göktürk yazıtları, kitabeleri zaten hepimizin bildiği bunlar, bu anıtlar dikiliyor. Şimdi Göktürk kitabelerine baktığımızda gençler Vezir Tonyukuk, Kültigin ve Bilge Kağan adına dikilen anıtlardır. Ve bu anıtlar Türk tarihine ışık tutan ilk anıtlardır diyebiliriz. Yani Türk tarihini ilk defa aydınlatan anıtlardır diyebiliriz. Ve baktığımızda bu dönemde Göktürk alfabesi oluşturuluyor gençler. 38 harften oluşan, yani kendilerine ait bir alfabe kurmuş olmaları aslında onların yine milliyetçi bir özellik gösterdiğini kanıtlamaktadır bizlere diyebiliriz. Ve bunların ölümünden sonra, yani Bilge Kağan'ın, Tonyukuk'un ölümünden sonra aslında 2. Göktürk Devleti de o geçmiş dönemdeki parlak dönemini ne yapıyor? Artık yitiriyor ve Karluk, Uygur, Basmil gibi boylar, çeşitli boylar birleşip buradaki Göktürk Devleti'nin yönetimini ele geçiriyorlar diyebiliriz.
Ve bundan sonra akabinde 744 yılında Uygur Devleti kuruluyor. Şimdi Uygur Devleti gençler aynı şekilde yine Orta Asya'da kurulan bir Türk devletidir. Ve Uygurlar döneminde daha farklı bir yapılanma göreceğiz. Şimdi Uygur Devleti'ni inceleyelim. 744 ve 840 yılları arasında hüküm sürmüş olan bir Türk devletidir. Ve kendileri Asya Hun Devleti'ne bağlı olarak Orhun ve Selenge kıyılarında yaşıyorlar. Ve Göktürklerin son zamanlarında da Basmiller, işte Karluklar bunlarla birleşiyorlar bu boylarla ve Uygurlar Göktürk Devleti'ne tamamıyla son verip Ötüken merkezli kendi devletini kuruyor. Uygurların ilk hakanına baktığımızda gençler, ilk hakanı Kutluk Bilge Kül Kağan'dır gençler. Şimdi Kutluk Bilge Kül Kağan döneminde kurulan bu devlet döneminde aslında başkent Ötüken'den Ordubalık'a yani Karabalasagun'a taşınıyor. Yani bir başkent taşınmasını görebiliyoruz. Ve Uygur Devleti Bögü Kağan döneminde oldukça zenginleşiyor ve Çin İmparatorluğunu destekliyor. Hatta Çin'e yaptıkları sefer sonucunda aslında yeni bir din benimsiyorlar. Aslında bu din de Maniheizm denilen dindir. Maniheizm Uygur Devleti'nde oldukça değişikliklere sebep olacak. Şu anlamda bakınız. Bir kere Maniheizm bir ressamın getirmiş olduğu, belirlemiş olduğu bir dindir. Dolayısıyla et yemeyi yasaklar, savaşmayı yasaklar. Yani Türklerin tam zıttı olan bir din çeşididir Maniheizm. Ve Maniheizm sonrasında Türkler ilk defa neye geçecek buna bağlı olarak yerleşik yaşama geçecekler. Bakınız, yerleşik yaşama geçiyorlar. Artık et yemiyorlar. Savaşçılık özelliklerini kaybediyorlar Maniheizm dinine bağlı olarak. Uygurlara baktığımızda yani Maniheizm dini sadece Kaan ve çevresinde kabul görüyor ama halk arasında fazla yayılmıyor. Buna rağmen bakınız gençler, mimari eserlere yansıyor bu olay. Neden? Çünkü dedik ki yerleşik yaşama geçtiler. O zaman çadırlardan evlere terfi ettiler. Ya da çeşitli yerlerde kervansaraylar kurdular. Ya da çeşitli yerlerde kütüphaneler kurdular. O zaman biz gençler şunu söyleyebilir miyiz? Maniheizm dini Uygurların hayat tarzını ne yapmıştır? Tamamıyla değiştirmiştir diyebiliriz. Ve Uygur Devleti'ne daha sonra 840 yılında Kırgızlar son verecek, Uygur ülkesine girerek başkentini alacak ve Uygur Devleti 840 yılında sona ermiş olacaktır diyebiliriz. Evet değerli gençler, böylelikle Uygur Devleti'ni de bitirmiş olduk. Diğer dersimizde tekrardan devam etmek üzere. Hoşçakalın.